Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Temiz Şehir Düzce sloganıyla başlattığı çalışmalar doğrultusunda kentin havzasından suyuna, altyapısının üst yapısına kadar birçok vizyon projeyi hayata geçirmeye devam ediyor. Başkan Özlü'nün talimatları doğrultusunda geçtiğimiz Şubat ayı içerisinde yapımına başlanan ve tıbbi atıklar yönetmeliği kapsamında hastane ve sağlık kuruluşları başta olmak üzere tıbbi malzeme kullanımı gerçekleştiren tüm kurum ve kuruluşlardan toplanan tıbbi atıkların steril hale getirileceği tesis saatte bin kilogram atık işleme kapasitesiyle geçtiğimiz ay faaliyetine başlamıştı. Çamköy mevkiinde bulunan alana konuşturulan tesisi ziyaret eden Başkan Doktor Faruk Özlü, Düzce'de yıllardır süregelen çöp sorununa katı atık ayrıştırma, işleme ve enerji üretim tesisini kurarak ortadan kaldırmıştık. Bu yılın Şubat ayında başlattığımız tıbbi atık sterilizasyon tesisini tamamlayarak faaliyete geçirdik. Bu tesis Düzce'deki tıbbi atıkların işlenmesi tesisidir. Tesis kurulmadan önce tıbbi atıklarımız Sakarya'ya gönderiliyordu. Bu tesis ile birlikte artık Düzce'nin başka bir ile tıbbi atık göndermesine gerek kalmadı. Tesisin toplam maliyeti yaklaşık altı milyon T L'dir. yirmi yıllık bir işletme hakkı verdik. Açık bir ihaleydi. Bu ihale sonucunda en iyi teklif veren firma yüzde yirmi ikilik kar payını Düzce Belediyesi'ne verecek. Düzce'mize hayırlı olsun dedi.